Şehzadeler e, tribünde taraftarı olan yerde Amasya Spor taraftarı oturuyor. Karşı tribünlerde de sağ taraftaki e, Merzifon taraftarı, sol taraftaki Suluova e, taraftarı, Suluova Sebat Spor, Suluova taraftarı desek yeri vardır yani. Evet. Helal olsun, helal olsun Amasya Spor taraftarına ve Suluova Sebat Spor taraftarına. Evet sevgili seyirciler, evet vurdu vurdu fakat sol taraftan bir yalayaraktan adeta seyirciler. Bravo Sebat, bravo, bravo Suluova Sebat Spor, bravo, bravo, bravo. Suluova. Evet sevgili seyirciler, Amasya Spor taraftarı Suluova Suluova diye. Aferin kalecim, aferin, bravo. Bana göre sol taraftan Suluova Sebat Spor takımı konderasını kullanacak. İçeride altı yedi tane Suluova Sporlu oyuncu var. Top havalandı. dört numaralı oyuncu kaptan. Hadi kaptanım, hadi kaptanım, hadi kaptan. Gol! Muhteşem bir gol sevgili seyirciler. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Gol, gol, gol sevgili seyirciler. Suluova Sebatlı oyuncu, oyuncu. Kaptanı, kaptanı topu ağlara gönderdi sevgili seyirciler. Muhteşemsin Suluova Sebat. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Evet, evet. Suluova Spor taraftarı ayakta. Evet. Amasya Spor taraftarı da susmuyor. Suluova Suluova sesleriyle inliyor sevgili seyirciler. Amasya Spor taraf sahası. Evet, evet. Muhteşemsiniz çocuklar. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Evet. Golü atan oyuncumuz dört numaralı kaptan Burak Ertan. kırkıncı dakikanın içinde golü attı. Ağlara gönderdi. Merzifon ağlarına gönderdi. dört numaralı Burak Ertan. Evet.
Evet, Amasya Spor taraftarı da eşlik ediyor. Suluova, Suluova sesleriyle inliyor Amasya Spor şehir stadı sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, Suluova Spor Spor'u. Evet, Suluova, Suluova, Sebat, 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 Suluova, Sebat Spor. Niye kaçırıyorsun? Niye kaçırıyorsun? Bal Ligi'ne çıkmayı garantileyecektin. Bal Ligi'ne çıkmayı garantileyecektin. Ya. İyi. Topu ağlarımızda gördük sevgili seyirciler. Topu ağlarımızda gördük. Merzifonspor gol attı. Hadi, hadi Suluova Sebat sevgili seyirciler. Suluova Spor on numaralı oyuncu sağ, sağ tarafa döndü. Sağ taraftaki oyuncu sağ taraftan güzel bir arpa açtı sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, muhteşemsin. Evet evet, beş numaralı oyuncu gelişi güzel bir vuruş yaptı fakat topu üst ağlardan dışarı gönderdi sevgili seyirciler. Yapmayın. Bu fırsatları tepmeyin, harcamayın, harcamayın. Yakaladı Sebat Spor, Suluova, Suluova, Sebat Spor. Sol taraftaki oyuncu beş numaralı oyuncuyu gördü sevgili seyirciler. beş numaralı oyuncu vurdu fakat sol ağlardan, sol taraftan, kalenin sol tarafından süzüle süzüle dışarı çıktı sevgili Amasya Spor'un sevgili taraftarları. Suluova, sevgili Suluova Spor'un sevgili taraftarları. Maçın yetmişinci dakikası içerisindeyiz. Merzifonspor bir, Suluova Spor bir sevgili Amasya Spor'un sevgili seyircileri. Aferin çocuklar, altı numaralı oyuncu Suluova Spor'dan on numaralı oyuncu, on numaralı oyuncu, on numaralı oyuncu vurdu ve gol, vurdu ve gol sevgili seyirciler, vurdu ve gol, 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 on numaralı oyuncu Suluova Spor'dan oyuncu, golümüzü kaydeden oyuncu on numaralı oyuncu. Sevgili seyirciler, gol, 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 işte gol. Evet. Suluova sesleri gidiyor. Amasya Spor'un şehir stadı. Suluova sesleri dinliyor. Sevgili Amasya Spor'un sevgili taraftarları, sevgili Suluova Spor'un sevgili taraftarları ve seyircileri diyorum. Evet. on numaralı oyuncumuzun güzel bir vuruşuyla, güzel bir vuruşuyla topu ağlara gönderdi. Kalecinin sol tarafından, kalecinin sol tarafından avladı kaleciyi sevgili seyirciler. Bravo, bravo Sebat Suluova, Suluova Spor. Atmış olduğu bu golle Merzifonspor bir, Suluova Spor iki. Evet, kümeye, kümeye Merzifon. Golü atan oyuncumuz Mehmet Erdem. Mehmet Erdem dakika yetmiş sekiz.
Sevgili Amasya Spor'un ve sevgili Suluova Spor'un taraftarları, Suluova Spor Bal Ligi'ne yükselecek. Ee, Merzifon Spor ise bir alt kümeye düşecek. Evet sevgili Amasya Spor ve Suluova Spor taraftarları, Suluova Spor, Suluova Spor bir kırmızı kart daha gördü. Kaldı dokuz kişi. Merzifonspor'sa on kişi oynuyor. Evet. Pozisyonu atlatalım. Evet. on numarada değişiklik işareti yapıyor. Evet. doksanıncı dakika içindeyiz. Suluova Spor Bal Ligi'ne koşuyor. Bal Ligi'ne, bal, bal, bal sevgili seyirciler. on numaralı oyuncu. Hadi gözün yağını yiyeyim ya. Aferin, aferin. Evet. Son, son, son. Son on saniye. on numaralı oyuncuyu sonunda alıyor. Peki. O Suluova Sporlu taraftarlar da on numaralı oyuncularını kalplerine basıyor. Kalplerine, yüreklerine basıyor. Alkışlıyorlar sevgili seyircilerim. Evet sevgili Amasya Spor'un ve sevgili Suluova, Suluova Spor'un seyircileri. Maç bu şekilde biterse Suluova Spor Bal Ligi'ne kalacak. Bal Ligi'ne. Şu anda maçın uzatma dakikaları da herhalde bitti bitecek. Hakemin son düdüğü bekleniyor. Son düdüğü, son düdüğü. Evet, evet. Eğer maç böyle biterse Suluova Spor Bal Ligi'nde, Bal Ligi'nde, Bal Ligi'nde sevgili seyirciler.
Da biz yakaladık sevgili seyirciler.
Evet, üç, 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 üç. Evet sevgili Suluova Spor taraftarı. Evet, evet. Altı numaralı oyuncu ceza sahasına girdi, girdi. Kalecinin ellerine teslim etti sevgili seyirciler. Hadi hakem efendi, çal, çal, çal. Suluova Spor Bal Ligi'ndedir. Suluova Spor Bal Ligi'ndedir. Suluova Spor Bal Ligi'ne koşuyor sevgili Amasya Spor'un sevgili muhteşem taraftarları, Suluova Spor'un taraftarları.
Suluova Spor taraftarı, Amasya Spor, Amasya Spor taraftarı bir oldu, bir oldu, bir oldu sevgili seyirciler.
Amasya! Amasya Spor şehir stadında, Amasya Spor şehir stadında Amasya Spor taraftarı bir oldu Suluova Spor taraftarıyla. Aman aferin benim kalecim. Aferin, aferin, bravo. Suluova Spor'un kalecisi, bravo. Evet. Sevgili seyircilerim. yedi dakika demiş, yedi dakikada bitti. Bitmiş sevgili seyirciler, bitmiş. Hadi. Hadi kalecim. Hadi kalecim, gözünün yağını yiyeyim, gözünün yağını yiyeyim. Evet. Ve, ve Suluova Spor, Suluova Spor Bal Ligi'nde, bal bal bal. Bal Ligi'nde Suluova Spor. Evet, Suluova Spor Bal Ligi'nde bal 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 Amasya Spor. Suluova Spor taraftarının birliği içerisinde desteğiyle evet, Suluova Spor'u canı gönülden tebrik ediyorum. Canı gönülden son on beş dakikaya dokuz kişi oynamasına rağmen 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 üstünlüğünü sahada hissettirdi ve ve Bal Ligi'ne yükselmesini yükselmeyi becerdi sevgili seyirciler. Maçın sonucu Merzifonspor bir, Suluova Spor iki. Suluova Spor gerçekten büyük iş başardı. Büyük iş başardı sevgili seyirciler. Evet. Suluova, Suluova sesleri inliyor. Suluova sesi, Suluova sesleriyle inliyor. Amasya Spor taraftarı Suluova buraya, buraya diye bağırıyor sevgili Amasya Spor'un sevgili muhteşem seyircileri. Evet. Sizinle gurur duyuyor. Sizinle gurur duyuyor. Amasya. Helal olsun çocuklar, helal olsun, helal olsun. Helal olsun. Başkan, başkan, Suluova, Suluova Spor'un başkanı. Helal olsun başkanım, helal. Evet, şu anda Suluova Spor e, taraftarının yanına gidiyor. Üstü çektirecekler falan. Evet.
Suluova, Suluova sesleriyle inliyor Amasya Spor Stadı sevgili seyircilerim. Suluova, Suluova sesleriyle inliyor. Hak ettiniz çocuklar. Siz bu, bu Bal Ligi'ne yükselmeyi hak ettiniz. Hak ettiniz, hak ettiniz. Evet. Suluova Spor'un bayrağı.
Ne maç oldu?